Merhaba dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Sevgiyle selamlıyorum sizi. Dün bir video attım ama maçtan bir gün evvel daha bir video atma ihtiyacını hissettim arkadaşlar. Sizle konuşmaktan zevk alıyorum. Size bir şey anlatmaktan zevk alıyorum. Dün akşam da Mustafa Aydın kardeşimiz güzel bir şey, moralimi yükseltecek bir şey söyledi. Benim bütün davam o zaten. Bizim ailemizin şeyi oldun dedi abi. Ailece seyrediyoruz dedi. Yani yorumcusu <laughs> oldun dedi. Çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Mustafa'ya ve onun gibi düşünen herkese teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, bir gün evvel rahmetli Özkan Sümer'le ilgili bir 39 dakikalık bir şey attım. 1500 kişi falan civarında seyretti sağ olsun. Ama buradan diğer arkadaşlarımıza da sitem ediyorum. Trabzonspor şöyle yapacak, bu maçta böyle yapacak, bilmem ne edecek. 5000 kişi tıklıyorsunuz. Çok güzel. Ama asıl tıklamanız gereken bunlar arkadaşlar. Şimdi bakın niye bunlar? Bu sistemlerimi önce dinleyin, sonra Trabzonspor'la ilgili bir iki bir şey. Niye bunlar? Mesela sakatlarımız var değil mi? Edgar'la Hugo. Dünkü şeyde ben buradan konuşuyorum. Şimdi mesela saat 1.30'da konuşuyorum. Atmaya çalışacağım. Bilmiyorum kaçta düşecek internetin üstünden. Ondan sonra siz kaçta seyretmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla benim söylediğim eskimiş oluyor. Yeni bir olay çıkmış oluyor. İşte ben dün şeyle konuştum. Trabzonspor'la ilgili bir şey için aramıştım. Nedir sakatlarımız dediler. Bana dediler ki Hugo'nun falan ama Edgar'ın şeyi gitti dediler. Dizi gitti dediler. Ben de Hugo diyeceğine Edgar demişim. Ya oradan şey abi bu ne diyor, bu ne zaman yaptı bunu falan diyor. Bu tip şeyler aksamalar oluyor arkadaşlar. Şimdi rahmetli Kadir stoper oynuyordu. Rahmetli Kadir Özcan. Daha sonra Hüsnü oynadı. Ekşi oynadı. Daha sonra işte o gün oynadı. Osman oynadı. İşte Erdinç oynadı. Oynadı da oynadı. Egemen oynadı. Şu anda antrenör yok. Şimdi siz bunları tanımazsanız bugün Edgar'la Hugo'nun ne olduğunu bilmeniz mühim değil. Onları bileceksiniz. Onlar sizin geçmişiniz. Arkadaşlar geçmişinizi bileceksiniz. Ben size geçmişinizi anlatıyorum. O kadar anlatılacak iş var ki işte bu kadar anlatabiliyorsun 39 dakikada. İyiler var, kötüler var. Ve anlattığım insan bu kulübün en önemli insanlarından biri Özkan Sümer ve Özkan Sümer'le ilgili ben anlatıyorum ya. Futbol hayatım boyunca bana devamlı ceza vuran, beni kadro dışı bırakan, Hazırlan yönetime seçimine giriyoruz deyip orada en önemli silahlarından biri olan ben 18 ay ayrıldıktan sonra benim için Maçka'da, lokantada gazetesinin sorusuna kişilik erozyonuna uğramış iki kişi ayrıldı dedi. Onların biri benim. Bana demediğini bırakmadı. Ben de ondan çatıştım. Ama sevgimiz ve saygımız onun ve benim hiç eksilmedi. Çatışmak başka bir şey. Kırılmayacak laflar söyleyeceksiniz. Birbirimize söyleyeceğiz ama çok ileri gitmeden bu lafları söyleyeceğiz arkadaşlar. Özkan Sümer'in anlattığım, belki başkasını anlatacağım, Kadir'i anlattım, rahmetli Cemil abiyi anlattım. İşte daha derin anlatabilirdim. İşte bizim de bu kadar şeyimiz var yani hazırlanabiliyoruz. Bunları lütfen seyredin. Bunlar çok önemli. Bunları bilmezseniz Trabzonspor şampiyon olmuş, ne olmuş? Sevineceksiniz. Bundan sonra 30 sene sonra gelenler de bunu bilmezlerse olmayacak. Bu kulübün ayakta durmasının sebebi sizsiniz. Geçmişinizi bilin. İnternetiniz var. Girin bakın. Ve inanın internette söylenen her şey %90 doğru ama böyle hayali laflar var. Bazılarını büyütüyorlar, bazılarını yerin dibine sokuyorlar. Bu formaya giren herkes kutsaldır arkadaşlar. Kimi az, kimi çok bir hizmet etmiştir. Birine bir şey derken birinden karşılaştırmamak lazım. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden onu da seyredin arkadaşlar. Yani ben bunları daha çok yapacağım. Diyeceksin ki abi bunu niye diyorsun? Üzülüyorum. Neye üzülüyorum biliyor musun? Ya beni takip eden insanlar beni bilmeleri lazım ki ben bu işten çıkar peşinde koşmuyorum. Size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Siz böyle şey ederseniz daha çok heveslenirim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bunu söyledikten sonra ben acil olarak size bir iki bir şey söylemem gerektiğini hissettim arkadaşlar. Şimdi bizim takımımızda şu anda Gervinho sakatlandı. Değil mi? Dizinden gitti. Yani işi zor. Yaş itibariyle düzelmesi de zor. Edgar geçen hafta, ondan evvel de Hugo sakatlandı uyluk kemiğinden. Şimdi baktığımız zaman ya nedir bu sakatlıklar işte Nwakaeme sakatlandı, lifi çekti. Abdülkadir sakatlandı. O gençliğinden daha az bir sakatlıktan. Bakasetas sakatlandı. Ya ne oluyoruz kardeşim bu aşağıda idman mı almıyorsunuz yahut işte sağlık kurumu mu bakmıyor falan filan. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Böyle düşünmeyin. İşin aslı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben içinden geldiğim için biliyorum. Trabzonspor bu ilk yarı işte Allah kısmet eder Başakşehir maçına bitirecek. İlk yarı boyunca o kadar büyük performans gösterdi ki. O kadar büyük performans gösterdi. O kadar çok mücadele etti ki ve rakipleri de ona bu mücadelenin puan farkı açınca o kadar sert ve mücadeleci oynandı ki mücadele çok olduğu için ayaklar dayanmıyor. Dayanmadı arkadaşların ayakları. Çünkü belli bir yaştalar.
Abdülkadir sakatlandı, geri geliyor. Ama sakatlıklar ön çapraz bağı kopuyor, bilmem neyi kopak. Edgar'ın çok zamansız bir sakatlığı oldu arkadaşlar. Sebep çok önde gidiyoruz. Ve bunu önde gitmek için de performans yüksek. Arkadaşlar şu anda önümde şey yok. Bizim Konyaspor 9 puan arkamızda. Başakşehir 13, Fenerbahçe 16, Beşiktaş 17, Galatasaray 21 puan gerimizde. Aslında Konyaspor, Başakşehir işte o aradaki Fenerbahçe, yani Fenerbahçe biraz daha yukarı. O puanlar normal geçen seneki ve daha evvelki seneki yarışın puanları. Arkadaşlar, dostlarım. Şimdi biz 14 galip gelmişiz ya. 17 maç oynamışız. 18 oyuncu yok, 18 maçta neyse. Bir maç kalmış. 18 maç oynamış herhalde. Bir maç kalmış. Bir mağlup olmuşuz, o da tesadüfen. Ya böyle bir performans yok yok. Bunun için de bir mücadele vermesi icap ediyor Trabzonspor. Kazandıkça verdi, verdikçe kazandı, kazandıkça verdi. Böyle sarmala girdi. Yenilmemek için bir mücadele verdi ve üstün mücadele verdi. O yüzden bu sakatlıklar ya niye oluyor dediğiniz zaman hiç kimsenin kabahati yok. Bu sakatlıklar futbolun getirdiği sakatlıklar, adale yorgunluklarının getirdiği sakatlıklar, yaşın getirdiği sakatlıklar arkadaşlar. Eyvah! Ne yapacağız? Değişmeyen ikisi birden gitti. Olabilir arkadaşlar. Ama geride kalan sahalar bizimdir. Denswil var, Hüseyin var, Ahmetcan var. Var. Berat'ı geri çekebiliriz. Orayı tamamlayabiliriz. Şimdi efendim hani orası önemliydi. Tamam. Orası önemliydi ama geride kalanlar da sakatlananların yüzde yarısını oynasalar, yarısı kadar oynasalar ki daha fazla oynayacaklar. Öndekiler, orta sahadakiler onlara iş bırakmaz. Hatırlıyor musunuz? Biz 17 yaşındaki kaleciyle sahaya çıktık. Kalecisiz kaldık. <laughs> Ben o zaman ne dedim? Victor abisiyle iyi abisi çocuğa bir şey olmasın diye öyle bir savundu ki hatta Fener maçında bana dediler kim kaleye koyarsa onu koyar. Niye? Victor abisiyle dedim iyi abisi evlatlarına zarar gelmesin diye pozisyon bırakmadılar geriye dedim. <laughs> Pozisyon bırak. Şimdi Denswil ve Hüseyin oynayacaksa veya Berat'ı çekecekse, birini geri çekecekse onlara yardım edecek olan sağ bek, sol bek, orta saha ve forvettir. Onlara iş bırakmayacaktır. Merak etmeyin arkadaşlar ya. Çok üzülmeyin. Eyvah ne oldu demeyin. Transferler de var. Onlar da gelecekler ve Trabzonspor'un büyüklüğü işte buradan arkadaşlar. Bakın ben 81'de Beşiktaş'a gittim. Bir sezon oynadım. 81-82. İkinci sezonun yarısında Galatasaray Beşiktaş maçında kaleci ayağımın üstüne atladı. Ayağım kırıldı. Parçalandı. Kemik dışarı çıktı. Lif koptu. Burası koptu. Bağlar koptu. Böyle kasaptan et alırsın da kemiği kırarsın da böyle kemik çıkar ya, benim kemiğim öyle çıktı. Beyaz. Sağda açtılar. Koncumu makasla kestiler. Açtılar. Kemik gözüktü. Kapattılar. Sardılar ve o açma kapatma yüzünden 10 gün Amerikan hastanesinde yattım. Antibiyotik aldım, biliyor musunuz arkadaş? Niye? Çünkü gelen doktorun çantasında makasla tentürdiyot vardı. Bir şey yoktu. Açtılar, kapattılar. Çamur benim kemiğime temas ettiği için iltihap olmasın diye. Şimdi her şey çok güzel. Hemen kaldırıp götürüyorlar. Bunu niye anlattım? Yemin ediyorum rahmetli babam geldi, eşim geldi, bilmem ne, hastanede, Amerikan hastanesinde dışarıda taraftarlar bağırıyorlar. İşte inanılmaz kapatmışlar bahçeyi ve benim yanımda konuşmuyorlar, dışarıda konuşuyorlar ve benim futbol hayatımın bittiğini söylüyorlar. Bu ayak daha düzelmez diyorlar. Ve yüzüme gelip tamam Serdar'cığım 2 ay sonra kalkacaksın diye bana moral veriyorlar. Ben salak değilim, anlıyorum mevzuyu. Duyuyorum. Dostlarım. Mehmet Üstünkaya geldi rahmetli başkanımız ve diğer yöneticiler. Babam da orada, eşim de orada. Eşime sarıldı. Dedi ki kızım, benim eşim o zaman Beşiktaş'ın gelini diyordular. Kızım üzülme. En yüksek transferi bu yıl Serdar'a verecek. O sene benim transfer senemdi. Serdar'a vereceğiz dediler. Hiç önemli değil. Biz Beşiktaş'ız dediler. İşte Trabzonspor Edgar'ı hiç üzülmesin. Transfer sezonu hiç üzülmesin. Aynı büyüklükte Trabzonspor ona neyse verecektir. Gervinho'yu bırakmayacaktır ki Ahmet Ağaoğlu aynısını söyledi. Mukaveleli futbolcumuz sakatlanmış olabilir, sakatlanmayabilir de vecibelerimiz neyse yerine getireceğiz diye. Hugo için de aynı transferler. Nwakaeme için de aynı. Büyük kulüpler böyle yaparlar arkadaşlar ve Trabzonspor da bunu yapacaktır. Biliyorum, duyuyorum, öğreniyorum, yapacaklar. Kim tanıdık biri varsa Edgar'ın menajerine bunu anlatsın benim dediklerimi. Bu böyle olacak. Hiç üzülmesin. O Edgar'ı bize gönderdikleri zaman Yusuf'u verdik de işte böylesine bir adam geldi ya işte bunu da alın dediler. Ben o zaman içimden geçti ki vallahi kimseye söylemedim. İçimden geçti. Ulan istiyor musun dedim bu adam gelsin burada parlasın. Parladı.
Daha yaşı genç, daha çok oynar Trabzonspor'da. O yüzden arkadaşlar Trabzonspor büyük kulüptür. Bunu da size anlatayım dedim ama geçmişinizi bilin. Niye geçmişinizi bilin biliyor musunuz? İşte bu kulüp bundan büyük işte. Geçmişinizi bileceksiniz. Bu futbolculara korkmayın diye. O futbolcular da şimdi mesela Edgar iyi. Biraz senaryo yapalım. Bu sakatlandı. Sezon sonu geldi. Sakat daha geçmedi. Trabzonspor'da ona istediğini verdi. Limitler seviyesinde en üstünü verdi. Biz hayat geçti 10-15 sene biz yokuz. Öldük gittik. Edgar'a Trabzonspor ölmeyecek. Edgar'ın memleketten bir futbolcu alacağız. Futbolcu Edgar'a diyecek ki sen oynamıştın diyecek ki ne diyorsun oğlum? Yürü, koş. Trabzonspor büyük kulüp. Öyle diyecekti arkadaşlar. Benim de ikide bir gözüm doluyor. Niye doluyorsa bunu yapacağız. Başakşehir. Haftalar evvel ne dedim? En iyi futbol oynayan Başakşehir. Ne oldu arkadaşlar? En iyi futbol oynadı. Doğru. Biz de onun en iyi futbol oynadığını biliyor muyuz? Çalıştırıcılar da biliyorlar. Peki onlar bizim onların önünde 13 puan önünde olduğumuzu ve bunu bize birinin hediye etmediğini, tesadüfen olmadığını, vura vura gittiğimizi biliyorlar mı? Biliyorlar. Herkes herkesi biliyor artık arkadaşlar. Korkmayın. Korkmayın. Bakın size 38 puan fark yapacağız dedim değil mi? Aslında burada espri yapmıştım ama onu da anlatayım size niye 38 <laughs> puan dediğimi. Çünkü 38'i geçtik. Sezon sonunda bu olacaktır. Şimdi tabii siz dediniz ki abi ne yapıyorsun ya? 38 puan farkla bilmem ne. Ben 38 puan birinci ile ikincinin arasında 38 puan aslında demedim. Orada manipülasyon yaptım. Bak <laughs> ben ligin sonunda Fener, Beşiktaş ve Galatasaray aramızda 38 puan olacak dedim. Şu anda 16, 17 daha 33, 1 daha 34, 20 daha 54 puan öndeyiz. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'dan. Yani 38'i de yukarı geçtik yani arkadaşlar. Başakşehir'den 3, Konya'dan 9. Yani siz birinci ile ikinci arasında 38 puan fark olacak diye düşünüyorsunuz. Ama şimdi oraya doğru gidebiliriz. Şimdi kötüden iyiye gidelim arkadaşlar. Şimdi Konyaspor Beşiktaş'ta oynuyor. Konyaspor müthiş bir mücadele veriyor. Tebrik etmek lazım. Helal hoş olsun. Biz de veriyoruz, o da veriyor. İyi mücadele veriyor. Havlu atanlar atıyor. İyi oynuyorlar. De iyi oynadık moral düzeliyor. Moral de iyi oyunu götürüyor arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'ta düzeliyor değil mi? Büyük takım abi. Ne olursa olsun istese puanı bir olsun fark etmez. Bunlar büyük camialar. Kendi aralarında oynadıkları maçları, bizlerin aramızda oynadığı maçları görüyorsunuz değil mi? Püh, ortalık yıkılıyor. Şimdi Konya Beşiktaş'ta oynuyor. Burada bizim için en kötü netice Konya'nın yenmesi Trabzonspor için. Beşiktaş berabere veya galip gelirse, galip geldiğini kabul et. 12 puan galip gelirse 9 puan farkımız kalıyor. Peki biz Başakşehir'i yenersek Konya ile 12, Başakşehir'le 16 puan yapıyoruz. En yakınlarımızla birinci ile ikinci 12, ondan sonrakiler 16 puan yapıyoruz arkadaşlar. 38'e doğru gidiyoruz. Ha tersi olursa ne olur? Biri 6 yapar, biri 10 yapar. Tersi olursa. Tersini bekleyip, tersinden hesap edip güzele geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim yarınki galibiyetimiz Beşiktaş'ın iyi bir netice alması bizi ilk yarının sonunda lider yapar. Zaten lideriz, şampiyon yapar arkadaşlar. Espri yapıyoruz bazen, yani işte biz montla mı kutlayacağız, bilmem neyi mi kutlayacağız. Yani Mart'ın sonunda, Nisan'ın sonunda ne giyilebilir? Bazen güneş vuruyor, bazen vurmuyor ya. Yani kısa kollu giyilmez ama soğuğa alışmış olanlar kısa kollu giyebilirler. Hafif böyle trench coat vari bir şeyle tur attığımız maçı seyretme ihtimalimiz var. Arkadaşlar, dostlarım, korkmayın Başakşehir maçında, onu bizden korusun. Ne üzülüyorsunuz, üzülüyorsunuz. Sosyal medyada yazmayın birbirinize böyle arkadaşlar. Tamam ben söyledim işte Başakşehir iyi oynuyor. İyi oynuyor kardeşim. Onun santraforu falan iyi oynuyorlar. Pas yapıyorlar. Geçen sene de o çektiği sıkıntılar hak edecek futbol oynamıyordular. Şimdi eğrisi doğrusuna denk geliyor. Bazen de şansları oluyor. 90+4'te gol atıyorlar. Konya'da o da atıyor. Biz iyi takımız abicim. Biz ondan bundan korkmayız. Arkadaşlar ben size bir şey söylüyorsam işkembeden atmıyorum. Hani işkembeyi kübradan atıyor derler ya. Ben vallahi tecrübelerime dayanarak konuşuyorum ama sadece bu tecrübeyle olmuyor abicim. Baktığını da görmek, anlamak lazım. Ben baktığımı, gördüğümü yorumlayan bir insanım. Ben size bunları söylerken hiçbir zaman, hiçbir zaman sizin duygularınızla oynamak için söylemiyorum. Ben size böyle rahat rahat güzel güzel konuşuyorum. Sizden daha çok heyecanlanan benim arkadaşlar. 3-0 öndeyiz, gene ben heyecanlanıyorum. Yürüyüş yapacağım bilmem, Ali Kemal benden evvel heyecanlanıyor. Turgay burada duramıyor. Herkes bir heyecan. Rahat seyreden böyle bazen ben böyle yapıyorum. Tribünde olduğum zaman böyle dönüyorum, yandan bakıyorum. Göğe bakmıyorum. Böyle yandan dönüp bakıyorum. Bu heyecan. İçimizden atamayız. Farklı bir durumu biz. Top oynasa bu kadar heyecanlanmıyoruz abi. Çünkü top bizim ayağımızda. Top şimdi başkasının ayağında. O yüzden arkadaşlar geçmişimizi unutmayacağız. Bugünlerde oynadıklarımızı omuzlarımıza götüreceğiz. Yani siz Simkoviak diye bir futbolcu vardı. Yattara diye bir futbolcu. Şotay vardı. Arçil çok oynamadı ama vardı. Song vardı. Yani hastaydı, bilmiyorum rahmetli oğlum olmadı mı. Kabile reisi de Song ya.
Bunlar vardı. Bunları unutmayacaksınız arkadaşlar ya. 96'yı unutmayacağız. O oynayan futbolcuları. Şimdi unutulur mu arkadaşlar? Soner'i, küçük oranı, büyük oranı unutmuyorsunuz tabii. Bunlarla ilgili bir şey oldu. Özellikle seyredin, araştırın bunlar ne oldu, niye böyle oldu diye. Arkadaşlar hiç merak etmeyin, hiç korkmayın. Bu sakatlıkları biliyorum. Ben dün konuştum bu sakatlıkları da. Siz istiyorsunuz ki birinci haberi veren Serdar Bali olsun. Olmaz. Birinci haberi ben veremem. Transfer haberlerini veremem. Biliyorum. Veremem arkadaşlar. Siz olduktan sonra olanı yorumlarım. Mesela bunu çok konuştuğum için söylüyorum. 6-7 yıldır Visca'yı almak için uğraşıyoruz. Ya millet diyor ki başkasını şey yapalım, bilmem neyini yapalım falan. Visca'yı Trabzonspor'un alması halinde Trabzonspor'un zaten bir dahaki senede öbür senede 200 sene şampiyonluğu garantidir arkadaşlar. Çünkü Visca bir futbolcuyu alacaksın, para vereceksin ya. İyi futbolcu, iyi futbolcu. Koy onu bir kenara. Bu adam arıza yapıyor mu? Lig içerisinde oynadığımız 20, 19, 19, 38 maçın 10'unda oynayıp 5'inde oynayıp ondan sonra arıza yapıyorsa iyi futbolcuysa futbolcu. Bana ne? Ama bu adam belli ki Başakşehir'de arkadaşlıkları, etrafa verdiği sinerjiyi, idmanının profesyonelliği, düzgün adam, dürüst adam ya da iyi topçu. Ha, alabilir miyiz? Uğraşıyorlar, alabilirsek. Yani onu da alacağız diye de anahtarı veremeyiz. Alırlarsa iyi olur. Şimdi ben mesela diyorum ki Caner'i alabiliriz. Ya bırak işte, gördün en son maçta dışarı atılıyor, bilmem ne atılıyor falan filan. Ben Caner'in Trabzonspor'a faydalı olacağını düşünüyorum. Alırlar almazlar bilmiyorum. Ben olsaydım sezon başında Caner'i alırdım. Kiralık gitmesine giderken dahi alırdım, o şeye giderken. Kiralık değil de yani sezon başında Fenerbahçe onu kadro dışı bıraktı, alırdım. Çünkü ben şampiyon olmak istiyorum arkadaşlar. Ve Türkiye'de Türk futbolcuların içerisinde en iyi sol bek o. Arızası var mı? Var. İyi futbolcunun arızası oluyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Moralinizi bozmayın. Maç yarın akşama canlı yayın yapacağız inşallah. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Tekrar Allah'a emanet olun. Ben kaçıyorum.